De merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Mustafa var.
Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşlar ben e, arkadaşlar ben toolbox açtım, ışınlanabiliyorum bir yerlere.
Arkadaşlar like atıp kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.
Ama game mode'dan bir şey almak yasak değil mi Erman?
Hı hı.
Bakın şimdi mesela ben buraya spawn point çekiyorum ve başka bir yerlere ışınlanıyorum, işte öyle bir şey. E, o sayede işte kolaylaşır diye bu modu kurduk Erman'la beraber. Ben şöyle alalım.
Mustafa bekle, ben bir şey göstereceğim arkadaşlara. Şuradan. Şuradan kamera açıp orayı göstereyim senin telefon.
Tamam.
Böyle değil. Sağ çevir. Bu taraf mıydı? Hı. Getir. Ha böyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle.
Kamerayı kapat.
Hadi hadi odun kır.
Tamam.
Ben fazla yapayım da e, ben de
Arkadaşlar Survey neydi?
arkadaşlar Survival Hexxit dur Hexxit olmasın. Survival hmm, Hong Kong Hong Kong Craft bölüm bir.
Evet.
Ben bir parti yapacağım. Zaten altından vurduğumda direkt hepsi düşüyor değil mi?
He. Arkadaşlar bekle. Mustafa sen bir odun kır bekle. Senin yanına geleyim.
Ne taraftasın sen? Haritada sana. Gel gel beyaz odun kır hakkı.
Senin, senin yanına geleyim bekle. Kır. Şimdi arkadaşları gösteriyorum. Onu kır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da kırıldı. Benim oyunum kasıldı.
<laughs>
Aa Mustafa odunlar kaldı.
Nerede?
Aha burada.
Aa.
Nasıl?
Oha ya, baltanın de, canı direkt bitti ha.
Oyun like'lı ya.
iki üç odun kırma.
Like'lı.
Laklı değil.
Kasıyor kasıyor.
İnternet e, çok kişi bağlandı ya.
Onda.
Bir köy falan bulursa ben haritada
Emir internetini kapatsın ya.
onun alakası yok. Televizyonlarda var ya. E ben şu köy falan bulursam haber veririm sana. Haritada gözüküyor ya.
Dediğin gibi aldı hepsini.
Oy kırıldı. Erman biz ne tarafta doğmuştuk?
Hepsi kırılıyor arkadaşlar. Benimki oyunu kasıyor.
Erman direkt yedi tane kırdım.
İnternet. Hı? Tamam. Arkadaşlar Mustafa'nın şeyi gitmiş kanala.
Evet.
<laughs> Niye gitti?
Ben yeniden kanal açacağım ya. Bir, bir haftaya falan. O zaman zaten ben abonelerim benim çok toplanıyor direkt.
Benimki niye toplanmıyor?
<laughs> Ben ne bileyim.
Kaç kere video çekiyorum?
Benden çok video çekti.
Mustafa, Mustafa e, şey bir e, bir aboneyi bir like'ı çok görmelisinler değil mi?
Senden az like'ım var. Ha. Evet. Biz nerede doğmuştuk? Nerede?
Doğduğun yere git.
Ben şuraya bir yere spawn point çıkacağım.
Aha ben buldum buldum. Buradayız.
Ben buraya spawn point çekiyorum.
Mustafa ben şahane evimizi gör, gördüler mi arkadaşlar?
E, nereye çekeyim? Bu çekeyim bu. Ha?
Şahane evimizi gördüler mi arkadaşlar?
Hı Yok.
Mustafa sana bir şey diyeceğim. Ee, şey bulak mı? Sana uygulama indirek. Şuradan benim telefondan seni gör, senin telefonu görebiliriz. Ben, benim telefonumda senin telefondan görebiliriz uygulamasını biliyorum ben. Onu indirek mi?
Hangi uygulamada?
Onu onu öyle yazıyor. Ondan çıkıyor. Ondan sonra ekran görebiliyor ikimizin.
Burada demir falan yok.
Yapak mı onu?
Öyle bir uygulama yok.
Var. Gösteririm ben sana.
Varsa ben bilmiyorum.
Tamam. Gösteririm. Oradan ikimizin seninkin hani senin böyle ya telefonu gözüküyor.
Hı hı.
Ben, siz, e, ben seni görebiliyorum buradan. Burada ekran yansıtması olacak.
Ha, tamam ben onu izlemiştim ters mas maskede ya.
Onu yapacak mı?
Olan kafayı öyle işte.
Yapak mı?
Daha düşünmem lazım onu ben. Şuraya.
Hadi yapak.
Erman daha onu düşünmem lazım.
Tamam.
İşte bir de yap, yap diye sorma.
Tamam.
Şurada biraz kömür düşürüyorum. Alma onları. Hava öldür et. Dur zombileri ben açıyorum ya.
Tamam.
Açtım valla.
Koşmam lazım. Koyun var.
Sen onları öl.
Yine ben şahane bir ev yapacağım. Ben Erman Usta'yım.
Yok bu sefer ben yapacağım eve.
Hayır.
Hayır ben.
Erman Usta'yım benim.
Olsun ben yapacağım. Şurada koyun var onu al. Önünde.
Gördüm.
Şöyle meşale. Ya oyunu biliyor bro ya.
Kim?
Ben.
Ben ben. Nasıl da ev yapıyorum.
E, evi ben senden daha güzel yapacağım bu bölümde gör.
Hmm.
Ayrı olsun mu bölgemiz?
Hı.
Ama birbirimize yardım edeceğiz. Mesela sen odunun yok ya.
Hı.
Gelip benden odun isteyeceğim, ben de vereceğim.
Yok. Kötü olur.
Yok yok kötü olmaz.
Yok.
Ama işte malzemelerimiz bak.
Kötü olur ya.
Biraz birbirimize isteriz isteriz.
Ayrı kalmayak.
Yok yok bir şey olmaz. Gel bir şimdi benimle. Ben acıktım gel gel. Yani sen haritada gözükmüyor.
Evet. Haritayı aç.
Gözükmüyor açılmıyor artık öyle.
Niye?
Aa dur.
Aykut Sönmez'de açılıyordu ya.
Dur dur sen. Ya nerelere gidiyorsun dur.
Aykut Sönmez'de açılıyordu ya yere.
O P C olduğu için olabilir mi?
Şuraya gel.
Aa gördüm gel.
Hadi. Keseceğim seni. Mustafa bir kere uçsana.
Ya yok.
Niye?
Hayır.
Mustafa teleportlanabiliyor. Şey de biliyor, girebiliyor şimdi.
Şuradan çakıl düşür çakıl.
Hı?
Ben e, portal yapmayı biliyorum. Aa düşürdüm. Tek de düşürdüm yani. Koyunları öldür oradakileri. Gel. Bayağı bir koyun.
Çakıl düşür.
Ben çiçek de toplayacağım evin yanına gittim.
Ben de de tekte çıkarttım.
Sen nereden çiçek?
Evet. Bak.
İyi.
Videoyu gösteriyorum. Aha. Elimde. İkincisinden çıkmadı. Tekrar çıktı. Şuradan çıktı.
Hı.
Bundan da çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Hangisinden çıkacak ya?
Hı.
Hı?
Odun topluyorum evim için. Sana da vereceğim odun. Hemen ben bayağı topladım ha.
Hı? Öyle olmasın ya.
Ya olsun.
Kötü olur.
Kötü olmaz. Sen ne taraftasın? Hemen uzaklaşıp uzaklaşıp duruyorsun.
Ben çakıl kazıyorum.
Ne tarafta kazıyorsun?
Burada.
Gel.
Seni keseyim şimdiki. Aha. Altı inek mi? Orada spawner vardır. Creeper'ların olduğu.
Yo, ben de şu anda haritadan bakıyorum. Zombi falan var da aşağıda, gel bakalım.
Gel iç, içeriye girek onların.
Mağara yok. Tam altımızda mağara var. Creeper falan var ama. Ha. Dur bir dakika, hemen inme. Dur. Dur dur dur. Bekle bir dakika Erman, bekle bir.
Gitmiyorum.
Şurada bir dakika, şurada.
Hadi ben indim.
İnme daha.
İndim bile.
İnin.
Çat.
Ya hemen vurup vurup durma, canım az diyorum bak.
Benimki? Hangi?
Atla.
Şu. Nereye kazıyor?
Ya aşağı doğru inme inme.
Niye ya? Neredeler?
Bence gitmeyek var ya. Bak koyun zombi var. dört beş tane iskelet var. Creeper var üç dört tane.
Yok, ışınlanırsın buraya şey.
Aa dur dur.
Şey çek, teleport.
Çık böyle çık böyle çık.
Teleport çek. Çek.
Buraya mı?
Hı.
Dur ben bir yukarı çıkıp geliyorum.
Nereye baktım? Ben de geldim. Teleport.
Şurada spawn point
Bulursa mı creeper'lar?
B diye yapsaydık ya.
Musta nerede creeper'lar?
Ben geldim.
Creeper'lar yok.
Yanımızda olmasın ama. Ben şu anda ses aldım. Ses aldım. Çık.
Aa burada maden.
Tamam. Erman çok kalabalık. Erman çok kalabalık. Kapa kapa çık.
Ben kapadım.
Bir Erman çıksana tabii ya.
Çıktım.
Hemen demir bulacağım diye hemen acele etme. Ben Yapmayız çünkü.
Ne yahu? Madem bulmak
Burada creeper var. Çıksana Erman.
bana vurdu.
Çık önümden.
Dur şuradan.
Creeper'ı öldürürsem her şey yaparım.
Kaç dakika olmuş?
Kapatıyorum ya zombileri bir.
Tamam.
İçeri bizde o için. Şuradaki suyu kapat be.
Mustafa kaç dakika çekeyim? Şimdi dokuz saniye yirmi dakika çekilmiyor mu?
Bence yirmi dakika. yirmi dakika. Çekiliyor, Emin çekti. Bak şu suyu kapatma.
Çekilmez ki.
Çekilir.
Benim on dört on dört tek on dört dakika çekiliyor. Çekek mi? on dört dakika.
Kaç dakika oldu şu an?
Şimdi dokuz otuz dokuz.
Ya Erman demirimi aldın ya.
Kömür var, çal. Sen niye yavaş kırıyorsun?
Ben yavaş kırmıyorum. Sen de öyle gözüküyor. Bak. Ya Erman ne yapıyorsun, içime giriyorsun ya? Bir tane şu kömür alamadım.
Ben aldım sanki. Aha, aldım şimdi. Level dolanıyor üstümde benim.
Hı, burada da kömür.
Aha. Ben madene gidiyorum. Açık mı? Demir demir demir. Bana bir tane kazma yap. Yap. Mustafa.
Yapsana, sen odunun yok mu? Var mı odunun, yok mu?
Ne var?
Tamam. Doğu kaç dakikalık oldu?
Hı? Bakayım. on yirmi sekiz.
Ya sen yirmi on beş dakikalık çek ya. Yüklen, yüklenmezse keseriz.
Oğlum ben on dört dakikalık çekebiliyorum.
Keseriz.
Ne? Yüklenmezse?
Keseriz.
Nasıl? Sen kes, tamam mı?
Videoyu.
Ben kesemiyorum.
Ha.
Ha?
Tamam da Erman sen inme derim çünkü burası derine gidiyor.
Hı.
Ben ışınlanıyorum.
Mustafa demir niye unuttun buradaki demirleri? Aldım. Burada ya.
Ya görmedim.
Ölmemişim.
Erman çık.
Demir demir demir.
Erman çık. Ya Erman benim kazdığım demirleri kazıp durma bak.
Oğlum demir bulamadım. Şu tarafta maden var, çok güzel bir.
Oy burada da demir buldum. Erman gel gel yanıma. Dur şu demirleri alayım.
Oğlum meşalem var mı? Meşalem var mı?
Bekle.
Korkuyorum da.
Koydum koydum ben.
Bende bir sürü var. Yaptım.
Ne kadar var?
yirmi dört tane.
Oo, bende on tane kaldı. Bir gayrı bulamıyorum.
Şuraya bir geldik. Uuu kömür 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 çal çal çal.
Bayağı bir derine gittik ya. Keşke kucağına alıp ışınlamak olsa değil mi?
Ha.
Oy demir buldum burada. Hem de bir sürü var.
Ama yapsaydım o modu.
Modu mu?
Hı.
Kurabilirim aslında ya.
Kura kur kur.
Ama şey işte uygulama lazım. Benim de postam gittiği için şu yedi gün beklememiz lazım. yedi babam gelsin.
Niye?
Aa, babam iki güne geliyor. yedi güne değil.
Aa Mustafa demir niye unutuyorsun? Burada bir sürü demir var.
Ben görmüyorum ki abi ya.
Gel buraya. Cino.
otuz altı tane buldum. Daha da topluyorum.
Mustafa gel buraya.
Ben demir otuz altı tane buldum abi.
Kaç dakika çekeyim?
Kaç oldu?
Ee, on iki beş.
Arkadaşlar biz video dışında da böyle maden falan yaparız ha.
He.
Şimdiden diyelim de sonra kömür falan demeyin. Değil mi Erman?
Evet.
İyice derinlere gidelim mi?
Tamam da kesecek mi? Kaç dakika olunca kesek?
Sen bir yirmi yap, yüklenmese keseriz, tamam mı?
Hı. Bir yerde kesek.
Arkadaşlar sizin de haberiniz olsun.
Önemsiz.
E, yüklenmese kesiyoruz.
Hı hı.
Bende elli tane demir oldu. elli bir.
Aha Mustafa gel gel. Üf, madene bak.
Erman bir dur.
Her şey var.
Erman bir dur. Erman gitme bir dakika. Bak kaybolacaksın.
Tam bekliyorum.
Kaybolacaksın. Haritada da gözük gözüküyorsun şu an bana.
Sonu yok buranın. Kömür var. Onu da kazayım.
Buranın da yok.
Gel oğlum. Yukarıda ben bir maden gördüm.
Bir demir kazma yapak mı? Gel gel. Demir kazma yapalım ikimize.
Ben yapamıyorum.
Uy Erman, buradaki demirler ne?
Yapabiliyorum. Oğlum bende bende yirmi tane demir var.
Ben ben de elli altı.
Yalan.
Vallahi ekmek çarpsın.
Çüş.
Kazmam kırılacak ama birazdan. Demir kazmaktan. Erman neredesin sen? Bir dur. Gitme bir dakika.
Gitmiyorum. Bak gel gel göstereyim. Buradaki demiri niye unutuyorsun? Ha demir yokmuş.
E, buranın sonu hani yoktu?
Yok ki.
Hani?
Oğlum yok ki, git sen bir.
Gitti ben sonra.
Yok. Ben baktım. Şurada ben bir maden gördüm. Gidek mi? Ha buradan çıkıyor da topraklı yer. Aa bak burada burada.
Az önce baktım burası otuz altı. Bir dakika Erman gel benimle bir.
Geliyorum. Mustafa burada çok güzel bir maden var. Sonu yok.
Al şunu bak, şu senin fırının, al şuna pişir eşyalarını. O senin değil. Onlar senin değil. Şuraya koydum seninkini. Arkaya.
Bende yirmi tane demir var oğlum.
Ben de elli yedi bak. Ben de elli yedi. Alırsam küserim.
Benim odunum yok ki.
Kömürle pişir. Ben de kömürle pişiriyorum.
Kömür nereden bulayım?
Şuradan da birazcık kömür kazacağım. Eşya, bütün eşyalarım yok çünkü. Ben bu taraflara bakıyorum. Bu tarafa bu arada Erman.
Hı?
Sen ne taraftasın şu an? Pek tamam.
Mustafa gel bir şey göstereceğim sana.
Bir dakika.
Gel.
Tamam tamam. Benim bir dakika gitme.
Benimkileri alma.
Benimkileri aldım. Ben benimkileri aldım. Şimdi de kırıyorum. Demir kazmamı yapıyorum ben.
Mustafa bir şey diyeceğim. Gel gel.
Gel. Erman hiçbir yere gitme, gel buraya bir.
Hı? Oğlum gizemli gizemli.
Ben videomu bitireyim. Gel Erman.
Emir biz videodayız.
Erman.
Biz videodayız.
Videodayız. Erman bir gel Erman. Her tarafa gidip durma Erman.
Mustafa on dört dakika elli yedi, elli sekiz, elli dokuz dakika kaldı.
Senin kaç dakika alacak? on yedi. dört mü?
Mustafa.